Ah ey, Silifke'nin yoğurdu, seni kimler doğurdu? Seni doğuran ana balına duyurdu.
Silifke yoğurdumuz e, tabii ki kültürümüzle e, özdeşleşmiş bir e, yiyeceğimiz e, ve e, türkülere konu olmuş bir yoğurdumuz var.
Ben ha annemden öğrendim yoğurt yapmasını. Yani yaşlılardan. Şimdi yaşları sevmezler de yaşlılar biraz ansiklopedi aslında. Onlardan öğrendim. Mesela benim e, ebe derdik eskiden anneanneme. Ondan da öğrendim. Böyle pişirirlerdi kazanda. Böyle mayalarlardı.
O da olarak e, coğrafi işaret tescillerine önem verdiğimiz gibi yoğurdumuzu önce Türkiye'de tescilledik. Sonra dedik ki niye Avrupa'ya açılmayalım? Çünkü Avrupa'dan da talepler almaya başladık ve başvurduk. Şu an Silifke yoğurdumuz artık Avrupa tescilli olarak Avrupa'da.
Yumuşak bir yoğurttur ama kendine özgü de lezzeti vardır. Silifke yoğurdunda olmazsa olmaz keçi sütüdür. Bunun sebebi de şudur, biz yörük geçmiş olan bir toplumuz. Yörük zamanında bu coğrafya zor olduğu için sadece keçiler bu coğrafyada kendi karınlarını doyurabiliyor. O dönemde oluşmuştur Silifke yoğurdu.
Silifke yoğurdumuzda yüzde yirmi keçi sütü olmak zorunluluğu var. Diğer kalan da inek sütü olma zorunluluğu var. Ya da tam tersine yüzde seksen keçi, yüzde yirmi inek zorunluluğu. İlla ki kesinlikle bu karışım olmak zorunda. Endemik bitkilerimiz var. Sadece Toros Dağları'nda yetişen. Keçilerimiz onlarla besleniyor ve o keçilerimizden aldığımız sütle Silifke yoğurdu üretiyoruz.
Yüzde altı buçuk altı sekiz oranda bir yağ olması gerekiyor Silifke yoğurdunun içerisinde. Yine yüzde altı buçuk oranda protein olması gerekiyor. Ee, en az yüzde on sekiz on dokuz kuru madde olması gerekiyor ki buna Silifke yoğurdu diyebilelim. Üzerinde her Silifke yoğurdu yazan yoğurt gerçek yoğurt değildir. Kesinlikle tüketicilerin coğrafi tescil işaretlerine görmesi gerekiyor.
Biz belediye ve ilçe tarım müdürlüğünün üçlü bir hakem heyetimiz var. İnsanlar başvuruyor ve biz bu e, ürünü laboratuvarlara gönderiyoruz. Kriterlerine bakıyoruz. Eğer uygunsa tescil hakkını veriyoruz. Silifke yoğurdunun tescil hakkını alabilmesi için kesinlikle Türkiye'de akredite olmuş bir laboratuvara e, ürünü gönderip test sonucunu alıyoruz.
Kazanda pişiriyoruz. Yani bir de sevgini katıyorsun. Dumanlar da gidiyor ya içine.
<laughs> Ondan dolayı herhalde ondan güzel oluyor.